Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ev yapımı patates cips yapacağız.
Neler var patates cipsine kattığım baharatlardan neler var sayar mısın bana kızım?
Ee, acı toz biber,
Karabiber, köri, kimyon, sarımsak, tuz.
karabiber, köri, kimyon, sarımsak ve tuz.
Bir de sirke katıyoruz gevrek olması için.
Bir sirke. Evet, gevrek.
Sirkeyi de koyar mısın fincandan kızım? Evet. Aferin kızıma.
Sirke.
Şimdi patatesleri koymaya başla içine. Ben de yardım edeyim kızıma.
Çok fazla.
Ha, böyle koy. Sen de al koy kızım.
Zaten çok fazla olsun.
Hı hı. Aferin kızıma. Hepsini sen de koy sen de. Bunlar çıtır çıtır olacak arkadaşlar. Biraz bekleteceğiz bu baharatlı suda. Üstüne sıcak suda koyacağız.
Evet, sıcak çünkü.
Evet. Hadi.
Anne. Sen bunu sirke suya mı soktun?
Hop. Sirke. Bu normal su kızım. Yere düşen var mı kızım? Aferin kızıma benim şimdi. Şimdi sıcak su koyacağız ee, aşkım. Oradan çek elini. Çeker misin?
Çok soğuk.
Bak şimdi. Ee, biraz uzak dur. Sana gelmesin. Yüzüne çıkana kadar sıcak su dökeceğiz. Oradan bir kaşık getirir misin kızım?
Tabii ki de getirebilirim.
Hadi.
Karı mı?
Getir.
Da burada. Küçük kaşık mı?
Hı hı. Yok, büyük kaşık, yemek kaşığı getir kızım. Bunu karıştıralım. on beş yirmi dakika kadar beklesin bu suda. Sarımsakların, baharatın kokuları bir güzel sinsin. Demlensin.
Anne anne. Sirkenin,
Ondan sonra kızartacağız arkadaşlar.
sirkenin suyu gibi oldu bence.
Evet arkadaşlar, patates cipsimizi kızartmaya başlayacağız şimdi.
Ama bu normal patates olur.
Normal patates mi olur? Biz cips yapıyoruz aşkım ya.
Evet. Evet.
Cips kızartmaya başlayacağız. Şimdi yağa bırakmaya başlıyoruz.
Cips yapıyorum. O.
Oo.
O.
Çatapat mı yapıyor?
<laughs> Biraz su kalmış sanki.
Ay biraz çekileyim.
Sen biraz uzakta dur.
Çekileyim istersen anne.
Sen çekil çekil. <laughs> Kaçtı çatapat yapınca topraksu. <laughs>
Elime birazcık değdi ama.
Hı hı.
Elime minicik bir damla sıçradı ama çok değil.
Çok değil değil mi?
Evet.
Tamam aşkım. Annen de yapsın. Sen yiyeceksin.
Anneanne, bence bu normal patates olur.
Efendim. Bakacağız. Evet, patates cipsimiz olmaya başladı. Şimdi bunları alacağız. Nar gibi kızardılar. Evet, patates cipsimiz hazır. Topraksu nasıl görünüyor kızım? Bir tane al ye bakayım. Hadi. Çıtır çıtır değil mi? Afiyet olsun. Ellerimize sağlık değil mi kızım? Arkadaşlar beğendiyseniz patates cipsimizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bence.